Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz dostlar. Bugün 150 bin liraya alabileceğiniz sıfır otomobilleri sıralayacağım sizin için. Şöyle akşam akşam bir yürüyüşe çıkmışken gördüğünüz güzel bir yolda dedim ki bir de güzel video çekeyim. Hem de yeni aldığım kameramı denemiş olurum bu vesileyle diye düşünüyorum açıkçası. Dostlar biliyorsunuz geçtiğimiz yıllarda otomobil piyasası bir hayli yükselmiş. 2021 yılında da biraz gevşeme göstermişti. Peki gevşeme göstermişken ve kampanyalar devam ederken şimdi otomobil almak istesek ne alabiliriz en uygun maliyetli? Bu seçenekleri size sıralayayım. Eğer siz de bu fiyat bandına otomobil bakıyorsanız bu seçenekleri en azından değerlendirirsiniz. Eğer 150 bin lira civarında bir paranız varsa ve otomobil bakıyorsanız 1.2 PureTech Citroen C3 modelini fiil donanım paketiyle 82 beygir tabi PureTech ama turbolu değil, turbosuz 150 bin lira civarına alabiliyorsunuz. Yani net olarak bazı bayiler 149.500, bazı bayiler 151, bazı bayiler 150 bin liraya veriyor. Yine eğer bir Dacia almak isterseniz Sandero modelini, bakın Stepway değil sadece Sandero modelini 1.0 atmosferik motorla beraber 143 bin liraya satın alabiliyorsunuz. Ha yok abi ben atmosferik bilmem 65 beygirlik motorla ne işim var diyorsanız 1.0 turbosunu 157 bin liraya satın alabiliyorsunuz. Eğer almak istediğiniz otomobil çok daha uygun maliyetli olsun istiyorsanız bir ticari alma durumunda kalabilirsiniz. Ticari otomobillerden Fiat Fiorino'yu 1.4 77 beygirlik baz versiyonuyla 115 bin liraya bugün satın alabiliyorsunuz sıfır olarak. Ya tamam yerli olabilir ama sedan olsun en azından diyorsanız yine 1.4 motorlu Fiorino'da 77 beygirdi. Egea'da 95 beygirlik versiyonunu 6 ileri şanzımanıyla beraber 130 bin liraya satın alabiliyorsunuz sedan ve Easy donanım paketiyle. Hyundai tarafında 1.4 manuel ve jump versiyonunu i20'nin 146 bin liraya bugün satın alabiliyorsunuz. Gerçekten bence çok güzel bir paket ve güzel bir seçenek. Yine Kore tarafında Kia Rio satın alabiliyorsunuz. 1.25 84 beygirlik versiyonuyla bu otomobilde 145 bin lira civarında bir paraya bugün satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Vergi dilimi biraz yukarıda olacak ama eğer 4x4 bir arazi aracı istiyorsanız bu paralara, evet yanlış duymadınız, 01 4x4 arazi aracı da satın almanız mümkün. Nereden mümkün? Rus tarafından Lada Niva 1.7 i yani enjeksiyonlu versiyonunu 5 koltuklu ve 83 beygir gücüyle 193 bin liraya satın alabiliyorsunuz. Uygun bir fiyat. Biraz daha işleri kızıştırıp yukarı doğru çıkarsak 177 bin liraya Mitsubishi Space Star 1.2 ve otomatik şanzımanlı, CVT şanzımanlı versiyonunu alabiliyorsunuz. Az önce saydıklarımın hepsi manueldi. Bu otomobilde otomatik olmasıyla ön plana çıkıyor ama şöyle biraz daha çıktığınız zaman, yaklaşık bir 4000 lira kadar daha çıktığınız zaman Corolla satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben Corolla varken açıkçası Space Star tercih etmezdim. Corsa 1.2 Essential donanım paketli 75 beygir manuel versiyonunu 150 bin liraya bugün satın alabiliyorsunuz. Yeni 208, evet yanlış duymadınız, yeni 208 ama 1.2 75 beygirlik manuel versiyonunu 165 bin lira civarında bir paraya satın alabiliyorsunuz. Açıkçası ben i20 ve Corsa varken 208'e bu parayı vermezdim. Clio. Clio'da da 1.0 3 silindirli atmosferik ve manuel bir seçenek var. Yine 150 bin liraya Joy donanım paketiyle bir Clio satın alabiliyorsunuz. Ben turbolu isterim diyorsanız 90 beygirlik turbo manuel versiyonunu 170 bin liraya alabiliyorsunuz ki şu an piyasada ikinci el olarak 2020 model Clio 5 1.0 turbo 100 beygirlik ve Xtronic CVT şanzımanlı versiyonunu 170 bin liralara zaten bulabiliyorsunuz 3-5 bin kilometrede. Ibiza Evo'muz var. Style Evo 1.0 80 beygir. 1.0 atmosferikler arasında en güçlüsü bu otomobil. Bu otomobilde isterseniz arkadaşlar 150 bin liraya bugün bayiden sıfır olarak temin edebiliyorsunuz. Ben turbo beslemeli istiyorum, TSI istiyorum, bir de DSG şanzıman istiyorum diyorsanız o zaman 180 bin lira civarında bir para vermeniz lazım. Yahu ben turbo beslemeli bir şey istiyorum diyorsanız Ibiza'nın TSI 1.0 TSI DSG versiyonuna 175-180 bin lira civarında bir para vererek sahip olabiliyorsunuz. Bu videoda sıfır olarak alabileceğiniz, 150 bin liraya sıfır olarak alabileceğiniz otomobilleri sıraladık. Ama eğer biraz daha paranız varsa ve B segmentinde turbo beslemeli motora sahip otomobilleri tercih edebiliyorsanız C segmentinde Corolla alabileceğinizi kesinlikle unutmayın. Çünkü Corolla bugün bazı donanım versiyonunda dahi çok güzel donanımlar sunabiliyor. Bununla beraber 150 bin liraya ikinci el işte 2015 model Corsa, ne bileyim 2017 model i20 gibi otomobilleri tercih etmeyin. Çünkü bu otomobillerin hepsinin sıfırı neredeyse bu paraya üst donanım paketiyle veya alt donanım paketiyle zaten satılıyor. O yüzden 150 bin lira civarında bir otomobil bakıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu saydığım sıfır otomobilleri de bir göz gezdirin. En azından 10-15 bin lira verip sıfıra yakın bir B segmenti veya bir 20-25 bin lira verip 0-1 C segmenti de alabilme şansınız mevcut. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu yeni aldığım kameranın da gece performansını test etmek istiyordum. Bu konuda da yorum yaparsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.